İmtihan Dünyası. Dünya bir mümin için zindandan bile dardır. Her zorlukla beraber elbet kolaylık vardır. Dünyayı cennet sanmak kocaman bir yalandır. Başa gelen her zorluk Rabbimizden sınavdır. Bu sınavla elbette birçok Resul denendi. Kimisi babasıyla, kiminin de eşiydi. Adem aleyhisselam bir meyveye yenildi. Rabbine yönelerek ondan özür diledi. Bu sınav denizinde Nuh oğlunu yitirdi. Babasıyla denenen Hazreti İbrahim idi. Hazreti Süleyman bile birkaç defa denendi. O her imtihanında tek Rabbine yöneldi. Hazreti Nuh karısı sırt dönüp küfrü seçti. Musa'nın karşısında zorba bir Firavun geçti. Zekeriya Resul'dü. Kör bir testere biçti. Bizim çektiklerimiz onlar için bir hiçti. Hazreti Lut kavmine Resul olarak gitti. Ahlaksız kavmi onu dışlayıp inkar etti. Onlardan daha beter eşi ihanet etti. Yüce Allah onları bir azapla yok etti. Hazreti Muhammed de denenmişti kavmiyle yapılan onca zulme Allah diyen Bilal'le, sahabenin çektiği anlatılmıyor dille. Yurdunu terk etmişti Sıddık Ebu Bekir'le. İmtihanın kapsamı birkaç soru değildir. Hayat sonuna kadar zorlu ve süreklidir. Bu sınavın cevabı Kur'an'ın içindedir. Sınava tabi tutan alemlerin Rabbidir. En büyük musibeti hak nebiler çekermiş. Onlardan sonra ise ilim ehli gelirmiş. Musibetler sırayla insanlara gelirmiş. Resulullah bunları sahabeye söylermiş. Zorbaların baskısı, zulüm, işkenceleri, beterini yaşadı nice tevhid erleri. Pek çok zulüm görmüştü Risalet önderleri. Onlara yardım etti ulu yüce Rableri.
Son dönem yazılarım acı ve hüzün dolu. Düşmesin bir insanın densiz zalime yolu. Kırılıyor insanın hem kanadı hem kolu. Hüznümü içiyorum her saat dolu dolu. Öyle yangınlar var ki yakar gider evini. En zorlu yangın ise kavurur yüreğini. Gözyaşların söndürmez, kül eder benliğini. Sen çırpınıp durdukça savurur küllerini. İnsan bazen her şeyi yazamıyor, yazmıyor. Duygular alt üst olmuş, söz boğazdan çıkmıyor. Boşa konsa dolmuyor, dolu zaten almıyor. Hayatın akışını istese de bozmuyor. Kimi zaman gözlerin ıslatsa da altını, buruk bir acı sarar insanın her yanını. Kuşanır o an insan tevekkül kalkanını. En güzel sığınaktır insana Yaradanı. Kimi anılar var ki kalır resim üstünde. Derin izler bırakır insanların zihninde. Gün gelir kimse kalmaz yaşanan bu zeminde. Acı tatlı anılar bırakırlar geride. Allah için çekilen sıkıntılar ibadet. Çekilen tüm zorluklar hep dünyadan ibaret. Tevekkül kalkanıyla ey Müslüman sen sabret. Senin asıl mekanın gideceğin ahiret. Hayat ansızın biter. Belki bugün son gece. Fazla bir zaman yoktur. Belki sondan bir önce Yüce Rabbinin emri takdir edip gelince kelime-i şehadet söylenecek son hece.